Bismillahirrahmanirrahim. Sücudü sehvi, sehiv secdesi yani yanılgı secdesi. Namazdayken bir yanlış bir şey yaptık. Ondan dolayı yapılan telafi secdesine sehiv secdesi denir. Sual. İzâ sehel musalli fi salatihi mâzâ yef'al. Yani bir kimse namazda yanlış yapsa, hata yapsa ne yapar? Cevap: İn sehel musalli fi salatihi fezâde fi'len min cinsiha. Yani bir kimse namazın fiilinden e, namazın fiilinin cinsinden olan bir işi ziyade etse e, etse diyor. Mesela, mesela kerrara rükû'aha. Mesela rükûyu tekrarlasa, rükû namazın fiilinin cinsindendir. Namazda olan fiillerin cinsindendir. İki defa rükû yapsa, ev zâde rek'aten veya bir rekat ziyade etse, ev enkasa fi'len vaciben veya da vacip olan bir fiili noksan yapsa, kema izâ tereke kıraate fatihatel kitabı, mesela Fatiha'yı okumayı unutsa, terk etse, ev sureten ba'daha veya da Fatiha'dan sonra bir sure okumayı terk etse, ev terekel ku'udel evvele veya da e, birinci oturuşu terk etse, dört rekatlık namazlarda veya üç rekatlık namazlarda, ev ahadit teşehhüdeyni veya iki teşehhütten birini, yani e, son oturuşta teşehhüd okumayı terk etse veya ilk oturuşta teşehhüd yani ettehiyyatı okumayı terk etse, ev terekel kunute fil vitri veya da vitirde kunutu terk etse, yani dua yapmayı terk etse, ev tekbiratil ideyni veya bayram namazının tekbirlerini terk etse, ev ceherel imamu fîmâ yehâfet, ee, gizli okuması gereken yerde imam sesli okusa, ev khâfet fîmâ yecher veya sesli okuması gereken yerde sessiz okusa, yusellimu ba'de teşehhüdi, teşehhütten sonra selam verir. Yani son oturuşta ettehiyyatı okuduktan sonra selam verir. Teşehhüdül ahir. Sümme yescüdü lissehvi secdeteyni. Sonra e, yaptığı hatadan dolayı iki secde yapar. Sümme yeteşehhedü thaniyen. Sonra ikinci defa teşehhüd yapar. Teşehhüd okur, salli barik okur ve yusellimu. Ondan sonra selam verir. Yani e, ilk e, selam verdik, sehiv secdesini yaptık. İki sehiv secdesini sonra baş, o, tekrar teşehhüd oturuyoruz. Sonra tekrar ettehiyyatı okur, salli barik, tekrar sonuna kadar Rabbena bu duaları okuyoruz. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Peki hangi durumlarda yapılması gerekir? Zaten biraz sadece devam ediyor. Sual. Hel yecibu alel kavmi sücudü sehvi bi sehvi imamihim. Yani e, imamın yanlış yapmasıyla cemaat üzerine sehiv secdesi vacip olur mu? Şimdi cemaatle namaz kılıyoruz. İmam yanlış yaptı. İmam yanlış yaptığı için cemaate sehiv secdesi vacip olur mu?
Sehvul imami cevap sehvul imami yucebu sücude alel imami vel mu'temmi kileyhima. Yani imamın hata yapması hem imama hem cemaate sehiv secdesini vacip kılar. İkisine birden. Sual, diğer soru. Fe in lem yescudil imam mâzâ yef'alul muktedi. Şimdi soruda demin ne dedi? Dedi ki imam hata yaparsa hem cemaate hem imama sehiv secdesi vacip olur. Peki imama sehiv secdesi vacip olduğu halde imam e, sehiv secdesini yapmazsa cemaat ne yapar? İn lem yescudul imam la yescudul muktedi eydan. Eğer imam sehiv secdesi yapmazsa aynı şekilde cemaat de sehiv secdesi yapmaz. Yapması da bir şey ifade etmez. Çünkü niye? Cemaat imama tabidir. Sual. Fe in sehel mu'temmu hel yelzemuhu sucud. Yani diyelim ki demin imam hata yaparsa cemaatin durumu neydi? Şimdi yine cemaatle namaz kılıyoruz. Cemaatten biri hata yaparsa imama bir şey lazım gelir mi? Veya da e, onun imamdan sonra sehiv secdesi yapması lazım gelir mi? Fe in sehel mu'temmu e, yok la yelzemuhu sucudu ve la imamuhu. Yani cemaat olan bir kimse hata yapsa ne imama sehiv secdesi lazım gelir ne ona lazım gelir. İmama niye lazım gelmez? Çünkü imam onun yaptığı imamı bağlamaz. Kendisine lazım gelmez. Aslında o imama uyduğundan dolayı kendisinin yaptığı hata e, yapılmamış gibi kabul edilir. Devam ediyor. Men seha sual. Men seha fi salati rubaiyeti ev thülâthiyeti anil ka'detil ula thumme tezekkere keyfe yef'al. Mesela üç rekatlık veya dört rekatlık namaz kılan bir kimse birinci oturuşu terk etse ve bunu sonradan hatırlasa ne yapacak? Cevap. Yani şey e, terk etti derken birinci oturuşu yapmadan böyle kalkıyor. Yani üç rekatlık namazda üçüncü rekata kalkıyor. Dört rekatlık namazda üçüncü rekata kalkıyor. Cevap. Yunzoru fi halihi. Onun haline bakılır. İnkâne ilâ hâlil ku'udi akraba. Eğer oturmaya yakınsa, yani terk etti oturmayı ama kalktı, bu kalkması oturmaya yakınsa ya'udu ilel culus. Oturmaya döner. Ve yeteşehhadu ve yetimmu salatuhul bakiye. Teşehhüd okur, namazı kalan şekilde devam eder. Ama ve leyse aleyhi sucudu sehv. Bundan dolayı kendisine de sehvi secdesi gerekmez. Eğer oturmaya yakınsa oturur ve devam eder, sehiv secdesi gerekmez. Ama ve in kâne ilâ hâlil kıyam akrabe. Eğer ayağa kalkmaya yakınsa artık bu kimse La yaudu, artık geri dönmez, ayağa kalkar. Ve yemda fi salatihi ve yescudu lis-sehvi ba'de teşehhüdül ahir ve yusellim. Ve yusellimu. Artık bu kimse ayağa yakın, ayağa kalkmaya yakın olduğu zaman ayağa kalkar, namazını tamamlar. Ee, selamdan sonra, yani son teşehhüde oturduktan sonra, teşehhütten sonra selam verir, sehiv secdelerini yapar. Ondan sonra tekrar e, teşehhüd, salli barik onları yapar. Sonra selam verir. Yani bir kimse ikinci rekatta oturmadan, yani üç veya dört rekatlık namazlarda üçüncü rekata kalkarsa bakılır. Eğer oturmaya yakınsa oturacak, namazını tamamlayacak, sehiv secdesi gerekmez. Eğer kalkmaya yakınsa kalkacak. E, bundan dolayı namazın sonunda da sehiv secdesi yapacak. Sual. فَاِنْ سَهَا عَنِ الْقَعْدَةِ الْأَخِيرَةِ مَاذَا يَفْعَلْ? Eğer şimdi demin ne dedik? İlk oturuşta e, yanlış oturmadan kalkarsa. Bu aynı şekilde son oturuşta olursa, üç rekatlık namazların üçüncü rekatındaki oturuşu terk ederse, dört rekatlık namazların dördüncü rekatındaki son oturuşu terk ederse. Cevap. İnsaha anil ka'detil ahireti fi'r rubaiyeti fekame ilel hamiseti. Dört rekatlık namazlarda son oturuşu yapmadan beşinci rekata kalkarsa raca'a ilel ka'deti mâ lem yescud. Beşinci rekatın secdesini yapmadığı müddetçe e, son oturuşu yapar. Dördüncü rekatın oturuşunu yapar. Yani kalktı diyelim, adam beşinci rekata kalktı. Fatiha, Zamm-ı Sure okudu. E, rukiye gitti. Daha sucuya gitti. Yani secdeye gitmedi. Secdeye gitmediği müddetçe aklına geldiği zaman hemen dördüncü rekatın oturuşunu yapar. Son oturuşu yapar. وَتَرَكَ الْخَامِسَةَ beşinci rekatı tamamlamayı terk eder. وَسَجَدَ لِلسَّهْوِ artık bu kimse e, teşehhüdü, yani son oturuşu yaptıktan sonra e, sehiv secdesi yapacak. Beşinci rekata kalktığından dolayı. Sual. Peki فَاِنْ قَيَّدَ الْخَامِسَةَ خَامِسَةَ بِسَجْدَةٍ كَيْفَ يَفْعَلْ? Yani bir kimse beşinci rekatı e, secde ile kayıtlasa, yani beşinci rekata kalktı, dördüncü rekata oturmadan beşinci rekata kalktı, e, beşinci rekatın secdesini de yaptı. Bu ne yapacak? Cevap. Artık yani bedala farduhu fi hâzihi sureti li'ennehu terekel farda ey el ka'detel ahirete. Artık bu kimsenin namazı bozulmuştur. Yani dördüncü rekatta oturmak nedir? Teşehhüd yapmak nedir? Farzdır. Bu kimse farzı terk ettiğinden dolayı artık namazı batıl olmuştur. Çünkü niye? Ee, sehiv secdesi farzın gecikmesi durumunda namazı kurtarabilir. Farzın terk edilmesi durumunda namaz artık batıl olur. وَتَحَوَّلَتْ صَلَاتُهُ نَفْلًا وَيَضُمُّ اِلَيْهَا رَكْعَةً سَادِسَةً. Artık o dördüncü rekattaki teşehhüdü terk ettiğinden dolayı, yani oturuşu, kade-i ahireyi terk ettiğinden dolayı namazı batıl olmuştur. Namazı otomatikmen nafileye dönüşmüştür. Yani altı reka, beş rekatta tek, yani bir, üç, beş, Tek sayılı e, nafile namaz olmayacağından dolayı bu kimse artık altıya tamamlayacak bu namazını. Altı rekat bir nafile olacak. Faide, yani dipnot diyelim. Kıs ala hâzâ, bunu kıyas et. Ma İza ala hâzâ ma izâ seha anil ka'detil ahireti fi senâiyyeti evi sülâsiyyeti. Ya bu anlattığımız dört rekatlık namazları ikinci iki rekatlı veya üç rekatlara da kıyas et. Yani iki rekat sabah namazının farzını kılan bir kimse e, ikinci rekatta oturmadan üçüncü rekata oturursa bakılır. Eğer üçüncü rekatın secdesini yapmadıysa oturur, e, ikinci rekatın son oturuşunu yapar, e, sehiv secdesiyle namazı kurtarır. Eğer üçüncü rekatın secdesini yaptıysa kurtaramaz. Üç rekatlık namaz da aynı şekildedir. Sual. Fe in qa'ada fi'r-rabi'ati ve teşehhede thumma qama zânnen enneha rak'aten thâniyeten thumma tezekkere keyfe yapar. Bir kimse şimdi aynı şekilde dört rekatlık bir namazın dördüncü rekatında oturdu. Teşehhüdü okudu. Ve ikinci rekatta zannetti kendini. Üçüncü rekata kalkmaya niyetlendi. Aslında dört rekatlık namaz dördüncü rekatta oturdu. Bu kimse kendini ikinci rekatta zannetti ve üçüncü rekata kalktı. Bu kimse ne yapacak? Yaudu ilel qu'udi ma lem yescud lil hamiseti. Aynı şekilde beşinci rekatın hatırladığı zaman beşinci rekatın secdesini yapmadıysa yine oturuşa döner. Ve yescudu lissehvi ve salatuhu sahihatun. E, bu yanılgıdan dolayı sehiv secdesi yapar. Namazı da tamamdır. Çünkü niye? Dördüncü rekatta oturdu, farz meydana geldi. Sual. Fe in qayyedel hamisete hamisete bisecdetin mâzâ yef'al. Peki e, beşinci rekatı, yani aynı kimse dördüncü rekata oturdu, ikinci rekatta zannetti ve kalktı. Beşinci rekatı ve secdeyle kayıtladı. Yani beşinci rekatında secdesini yaptı. Bu kimse ne yapacak? Cevap: Zamme ileyha rak'aten uhra. Bu kimse artık bir rekat daha ilave eder. Ve yescudu lissehvi, bu yanılgıdan dolayı da sehiv secdesi yapar. Yani dörtte oturdu, beşe kalkıp beşin secdesini yaptıysa artık altıncı rekatı kılacak ve sehiv secdesi yapacak. Ama وَقَدْ تَمَّتْ صَلَاتُهُ الرَّاكِعَةُ الْأَرْبَعَ Rek'atul arba. Dört rekatlık namazı da sahihtir. Yani farz olan e, namazı meydana gelmiştir. İki rekatta nedir? Nafiledir. Mimma ahram. Ve rek'atane ezzâidetane lehu nafilat nafiletane. E kıldığı son iki rekatta onun için bir nafiledir. Yani burada baktığımız şey, eğer kade-i ahireyi son oturuşu yaptıysak ilave olan e, yani kalktığımız mesela iki rekatlık bir namaz kılıyoruz. E, eğer üçüncü rekatı secdeyle kayıtladıysak dörde tamamlayacağız. E, selam vereceğiz. E, sehiv secdesi yapacağız. İkinci rekatta oturduysak. Yani oturduğumuz zaman kade-i ahirelerde oturuşu yaptığımız zaman namazın kurtulma ihtimali var.
iki, üç neyse artık bunlar nafile olur, e, farz olan namaz gitmiş olur. E, ziyade olan rekatlar nafile olur. Mesela diyelim ki akşam namazında kılıyoruz. Aynı şekilde akşam namazının son oturuşunu bir kimse e, yaptı. E, üç rekat farz. Bu durumda bu kimse ne yapacak? Bu kimse iki rekat ilave edecek. Çünkü niye? Bir rekatlık nafile namaz olmayacağından dolayı iki rekat ilave edecek. Yani beş kılacak. Üçü farz, ikisi nafile olmuş olacak. Ama ne dediğimiz gibi son oturuş eğer olduysa namaz kurtulur. Son oturuş olmadıysa namaz kurtulmaz, komple nafileye döner. Sual. Men şekke fi salatihi felem yedri ethlâfen salla em erba'an mâzâ hukmu. Ya bir kimse şüpheye düştü. Yani e, üç rekat mı kıldı, dört rekat mı kıldı? Şüphede. Bu kimse ne yapacak? Kaçıncı rekatta olduğunda şüphede. Cevap. İn kâne zâlike evvelu mâ urida lehu fî hayâtihi iste'nefe salâh. Ya eğer bu kimsenin başına böyle üçüncü rekatta mıyım, dördüncü rekatta mıyım, bu ilk defa geliyorsa namaza geriden başlar. Hiç şey yapmaz, namaza geriden başlar. Ama ve in kâne zâlike ya'rudu lehu ketîran. Bu başına çok defa geldiyse bena ala galibi zannihi, zannı galibine göre e, devam eder. Yani üç, dört hangisi ağır bastı? üç. üç ile amel eder. Hangisi ağır bastı? dört. dört ile amel eder. Ve ka'ade fi kulli mevdi'in, her rekatta da oturur. Tevahhamehu mevdi'a ku'ud. Yani üçüncü rekatta mıydım? Dördüncü rekatta mıydım? E, üç ağır bastı. E, üçüncü rekat kabul edecek ama teşehhüde oturacak. Çünkü niye? Dördüncü rekat olma ihtimali var. Eğer teşehhüd yani kade-i ahire terk edilirse ne olur? Namaz bozulur. Her halükarda da oturacak. Ama ve illem yekun lehu zannun galibun. Zannı galip yok. Şüphede yani. Bir taraf ağır basmıyor. Bena alel yakini. Yani ey alel akalli, hangisi azsa üç ile dört arasında şüphede kaldı. O zaman üç kabul edecek. üç ile iki arasında şüphede kaldı. iki kabul edecek. Ona göre devam edecek. Ve yescudu lissehvi fi sureteyni. Ama her iki durumda da, her iki halde de sehiv secdesi yapar. Bu da bu şekil. Yani eğer adamın başına ilk defa geliyorsa bu e, namazda üç mü kıldım, dört mü kıldım, namaza yeniden başlayacak. Çok defa geliyorsa bakılır. Zannı galip hangisine? E, üç, dört ağır bastı, dört Dörtle amel edecek e, ve oturacak. E, diyelim ki e, üç ağır bastı, üç kabul edecek ama yine her halükarda teşehhüd yapacak. Çünkü dört olma ihtimali var. Ama iki taraftan biri ağır basmıyorsa bu durumda bu kimse az olanı alacak. iki üç, üç dört, üç dört arasında kaldıysa üçü alacak. iki üç arasında kaldıysa ikiyi alacak. Ee, ona göre namazını tamamlayacak ama her halükarda her iki durumda da sehiv secdesi yapacak. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.